Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımına dair çok önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Eğer orkideleriniz uzun süredir çiçek açmıyorsa ya da çiçek sayısı az ise bu tarz orkideler nasıl çiçeklendirilir?
Sizlere detaylarıyla göstereceğim. Ve ikinci olarak eğer orkidelerinizin yaprakları hasta ise, bir böcek varsa ya da orkidenizin kökleri çürüdüyse bu tarz orkideleri yeniden nasıl kurtarabiliriz? Birazdan sizlere anlatacağım. Tüm püf noktalarıyla orkidelerinizi kurtarabilir ve bahar ayına bol bol çiçekli girebilirsiniz. Hemen birinci yöntemimizden başlayalım.
Orkidelerde böceklenme ve hastalık problemleri varsa bunun için sarimsak kullanabilirsiniz. Ben bugün orkideleri kurtarmak için sarimsak kullanacağım. İki diş sarimsak yeterli ve bu sarımsakları ince ince küçük dilimlere ayıracağım. Sarimsak içerisindeki yüksek antioksidan özelliği sayesinde eğer orkidelerinizde böceklenme, hastalık problemleri varsa mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Düzenli aralıklarla eğer kullanırsanız özellikle orkidelerinizdeki böcek ve hastalıklardan kurtulabilirsiniz. Ve sarımsağın orkidelere diğer bir faydası, eğer orkidenizin kök sayısı az ise özellikle, e, sarimsak içerisinde bulundurduğu mineraller sayesinde orkidelerinizin yeni kök çıkarımını da, e, kuvvetlendirir. İki diş sarımsağı küçük parçalara doğradım. Bakın elimdeki kavanoz yedi yüz yirmi mililitrelik bir kavanoz. Bu kavanozun içerisine doğradığım, e, sarımsakları koyuyorum. Ve daha sonra kavanozun içerisine su koyacağım. Bu kadar su koydum. Yani toplamda yedi yüz mililitre kadar su koymuş olduk. Ve içerisine bal ekliyorum. Sadece bir çay kaşığı kadar bakın, e, balı hazırlamış olduğum sarımsaklı suyun içerisine koyup karıştıracağım. Özellikle bal prebiyotiktir ve içerisinde birçok B vitamini ve mineraller vardır. Sarimsak ile birleştiği zaman güçlü bir antioksidan olur ve özellikle orkidelerinizde kök çürümeleri, hastalık ve böceklerin önüne geçerek sağlıklı yaprakların ve sağlıklı köklerin çıkmasına yardımcı olur. Bu karışımı yirmi dört saat serin bir yerde bekletiyoruz.
yirmi dört saat beklettiğim sarımsaklı bal karışımını şimdi süzüyorum. Sarımsak tanelerinin suyun içerisinde kalmaması gerekiyor. Elimdeki, e, borcam bakın altı yüz milimlik, sadece bu karışımdan koydum. Bunu bir litreye tamamlayacağım. Yani üzerine dört yüz mililitrelik su da koyuyorum. Hazırladığım bu karışımı bir püskürtme kabının içerisine biraz ekliyorum. Çünkü iki farklı yöntemiyle kullanacağım. Bir, orkidedeki yaprak hastalıkları için, ikincisi ise sıvı bitki besini olarak vereceğim. Hemen birinci yöntemimizden geçelim. Bu karışımı özellikle hastalıklı orkidelerinize vermenizi tavsiye ederim. Tabii ki sağlıklı orkidelere de verebilirsiniz. Bakın orkidelerde bu tarz yaprak hastalıkları çok sık karşılaştığımız bir hastalık ve çok bulaşıcıdır. Diğer orkidelere de geçer. Eğer orkidenizde bu tarz yaprak hastalıkları varsa mutlaka orkidenizi diğer çiçeklerden uzaklaştırmanız ve hemen bunu tedavi etmeniz gerekiyor. Ben şimdi hazırlamış olduğum karışımı bu hastalıklı orkide yapraklarına sıkacağım. Bunu hiçbir şekilde kurutmuyoruz bakın. Bu şekilde hem yaprakların üst kısmına hem de alt kısmına sıkacağım. Bu karışım orkidenizdeki bu hastalık, hastalığın kısa sürede durmasına ve, e, zaman içerisinde yeniden sağlıklı kök ve yaprak çıkarmasına yardımcı olacaktır. Bu tarz hastalıklı yapraklara haftada bir kere sıkmanız gerekiyor ve bu şekilde güneşlendirmeniz gerekiyor. Bakın sıktıktan sonra özellikle bol havadar ve güneş alan bir yere koymanız çok faydalı olacaktır. Çünkü kendi kendini bu karışımlı su ile kuruyacaktır. Böcekler bu tarz sarımsaklı su gibi güçlü antioksidan içeren karışımlara maruz kaldıkları zaman kaçarlar ve zaman içerisinde nefes alamayıp ölürler. Bu da orkidenizdeki hastalığın durmasını sağlar. Evet bakın elimde bu şekilde hiçbir yaprağı olmayan bir orkide var. Sizlere köklerini de göstermek istiyorum. Birçok kökü de çürümüş. Daha önce sizlere hiç yaprağı olmayan orkideleri nasıl kurtardığımı birçok video ile gösterdim. Şimdi bu orkidemizi de kurtarmak için yine bu karışımı kullanıyorum. Ve orkidemizin yeni yaprak ve çürüyen kökleriyle beraber bu çürümelerin durup yeni bir kök çıkarabilmesi için de bu karışımı bakın yine aynı şekilde kullanıyorum. Bu orkideyi ayda bir kere bu karışımı verebilirsiniz ve bol ışık alan bir yerde bekletmelisiniz. Üçüncü metot olarak özellikle çiçek açmayan orkidelerde yeniden çiçek açabilmesi için ayda bir kere beş yemek kaşığı kadar her bir saksıya bu karışımdan veriyoruz. Daha sık vermenize gerek yok. Ayda bir kere vermeniz bol bol çiçek açmasına yardımcı olur. Ve bu orkidelerimin aylar içerisindeki gelişimlerini sizlerle paylaşacağım.
Evet, aylar içerisinde orkidemin gelişimini sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz üzere hastalıklı yaprakları olan orkidem şu anda daha sağlıklı ve bol bol yeni çiçek dalları çıkardım. Bir orkidenin bu şekilde gelişim göstermesi en az altı ayı bulur bu şekilde çiçeklenmesi. Bunun için sabırlı olmanız ve düzenli aralıklarla mutlaka bu sizlere anlattığım püf noktaları uygulamanız gerekiyor. Bakın yapraklarını görüyorsunuz. Hastalıklı orkide yaprakları şu anda daha sağlıklı. Çünkü düzenli olarak kullandığım için hastalık durdu ve orkide yaprakları giderek canlanmaya başladı. Ve aynı zamanda bol bol yeni çiçek dalları da çıkardı. Zaten sağlıklı bir orkide e, yaprakları ya da kökleri varsa orkideniz çiçek açar. Bu da yine hiçbir yaprağı olmayan orkidem. Bakın gördüğünüz üzere bu orkidem de altı ay içerisinde bu şekilde bir gelişim gösterdi. Orkidemin şu anda yeni bir keiki yani küçük bir orkide olduğunu görüyorsunuz. Şu anda birkaç tane yaprağı var ve aynı zamanda yeni yaprak da çıkarmaya devam ediyor. Bakın köklerini de göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz üzere kökleri de şu anda daha aktif ve canlı, bol bol yeni kök çıkarmaya başladı. Orkidelerinizin kökleri kendini yenilemeye başladığı zaman yaprak da çıkarır. Bakın gövde kısmından da iki tane yeni kök çıkardı ve ilk kestiğimiz yerde zaten dikkatli bakınca belli oluyor. Kökleri çürüyen, yaprakları olmayan orkideleri bu anlattığım püf noktalar ile kurtarabilirsiniz. Ve zaman içerisinde orkideleriniz bu şekilde bol bol çiçek açar ve yeni yapraklar çıkarır. Özellikle orkidelerin bol ışık alması çok önemli. Bu aşamada mutlaka orkideleriniz bol ışık alması gerekiyor. Şu anda ilkbahar ayına girdiğimiz için artık bütün orkideler için yeni kök, yeni yaprak ve yeni çiçek dalı çıkarma dönemi. Özellikle bu dönemde sıvı bitki besinleri vererek orkidelerinizi bol bol güçlendirin. Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.